Bayram biraz bu at kafadan bilgi yarışmasına dönüştü iki üç gündür bu senin anlattıkları.
Yok abla vallahi atmıyorum bak. Yeminle söyle atmıyorum. Ben kafamda niye atayım?
He? Tamam.
Bana dediler bak sen bana hatırla diyorsunuz.
E tamam işte bak Osman burada işte söylüyor. Osman'ı hatırlat o zaman şeyin. Osman yok öyle bir şey diyor.
Tamam. Osman bana bak abla çay içtiğimiz yerde göstereyim bak. Ben Osman'dan çay içtiğimiz yerde, çay içtiğimiz yerde vallahi gidiyorum.
Osman yalan mı? Sen mi yalan söylüyorsun? Bir anlat bir kendine.
Bak yeminle söylüyorum.
He? Kapanmıştı tekrar arıyorlar. Hayır zaten Osman, ya Bayram Osman şimdi
Bak yeminle söylüyorum.
Çocuk işte ya, belki kapatmış.
gitti diyelim Mehmet'le gerçekten gitsin. Bu Konyaaltı'daki mevzunu elli kere tekrarlamak istemiyorum da bu Konyaaltı'daki mevzunun Mehmet'le Osman'ın Antalya'ya gitmesiyle nasıl bir bağlantısını kurdun sen gene?
Tamam. Ben kurmadım diyorum bak bana sen dedin ki hatırla dedin hatırlıyorum. Söylüyorum bunları size.
Bak Bayram ben sana şunu hatırla diyorum.
Bana dedin
Senin benim hatırladığım şu. Bu köye Mehmet cinsiyet değiştirdi dedikodusunu yayan sensin.
işte
Çünkü bak diyorsun ki bunu bana kimin söylediğini bilmiyorum diyorsun. Bana kimse böyle bir şey söylemedi diyorsun. Sen senin bunu anlattıkların var. Mehmet'e de anlatmışsın, annesine anlatmışsın, Elif Hanım'a anlatmışsın. Da bir sürü kişi var. Bunları anlatan sensin. Sana bunu kimin söylediğini de bilemediğin için demek ki bu dedikoduları sen yaymışsın oluyor.
abi sen yapmışsın bak sen bana hatırla dedin. Yani bana bu lafı diyen hatırla dedin. Evet hatırladım. Abdullah Gam, Abdullah Uz polis bana bu dedi.
Yani Abdullah...
O mu dedi?
Ben kendime uydurmuyorum
Allah'ım ya.
O mu dedi cinsiyet değiştirmiş diye?
bunları. Bak ben kafamdan uydurmuyorum.
Abdullah Uz mu dedi bunu? Abdullah Uz mu söyledi?
Arayın sorun Abdullah Uz'a.
Tamam.
Sen benim çocuğuma hem cinsel
Abdullah Uz mu söyledi
Evet.
şeyini bir
cinsiyet değiştirmiş diye?
Bana Antalya'da gittim Antalya'da Konyaaltı'nda gördüm dedi bana.
konuştun. Sen gördün o zaman sen söyle neredeyiz hadi bakayım.
Ya ben niye göreceğim hala bak hala.
Yalan söyleme çocuğuma iftira atma.
Neyse.
Allah Allah.
Otur. Otur.
Delirtti beni ya, ben o senedir bittim ya.
Otur.
Siz bana anlatıyorsun, ben anlatıyorum.
Şu halime bak.
Siz bana ters ters diyorum. Anlatıyorsun, derdim anlatıyorsun diyorsun.
Nasıl anlatıyorsun ya, nasıl ya?
Anla, ben yalan söylemiyorum. Bak sağ,
Tabii canım yalan söyler miyim? Bayramı kurtar şeye attım, neydi olanın adı?
ben sakinim. Bak gerçekten yani sinirlenmem vallahi bir şey demeyeceğim.
Peki bir şey söyleyeceğim. O zaman madem Abdullah sana böyle bir şey söyledi, niye o zaman halasını açıp da bunu söylemiyor? Sen niye Abdullah demiyorsun gidip niye kolundan tutmadın diye.
Haber mi? Ha.
Adamlar kuzen kuzen. Senin dediğin Abdullah'la Mehmet kuzen. Adam da polis. Polis adam da. Tamam mı?
Tamam araya
Zaten görevde de olsa görevde olmasa da kuzeni.
Tamam arayalım soralım neden gitmemiş, neden, neden gidip de neden gitmemiş onu bilmiyorum.
Tamam mı? Gider hoppa ev hayrola der. He?
Bana sadece gitti orada gördü söyledi bana. Yani arayın sorun bak koskoca polisten bahsediyor.
Tamam arayacağım soracağım he.
Yani bildiğiniz bak polis
Doğru mu?
Arayacağız soracaksın diye cinsiyet değiştirdin ondan duydum demedin mi sen şimdi?
la onda tamam o dedi diyorum ya.
Tamam o dedikten sonra mı sen de annesine söyledin?
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ben kendi kendime bunları uydurmuyorum zaten.
Bayram o, o söyledikten sonra mı annesine sen de öyle söyledin?
Evet abla.
Tamam annesi sen yalan söylüyorsun diye sana kızınca neden o zaman Abdullah'a sor demedi?
Bana kızıyor ha. Abla o geçmiş gün aklıma gelmedi orada bir şey değil.
Aklına gel, bak şimdi dün konuştuklarında on yıl önce diyordun.
Doğru.
O zaman konuştuğun o an. O an onu hatırlamayacak bir şey yok. Git Abdullah'a sor niye demedin aileye?
Yani.
Aklımıza gelmedi abla. Keşke söylesin.
Osman da attığımız Osman.
Gerçekten söylesin her şeyi.
Efendim abla.
Osman bak sana net soruyorum. Sen Mehmet'le Antalya'ya hiç gittin mi?
Yok abla ben gitmedim.
Osman yalan söyleme Osman. Gitti bak bana her şeyi anlattın bak. Bana yalan söyleme.
Hayır öyle bir şey. A- a- anlatsam aklım erer ben yani öyle bir şey. Zaten ben o zamanlar çocuğudum ben ne hatırlayayım.
Osman bana gittin. Aga bin kere yemin olsun gittim dedim bana.
Ya aga eğlenme ben Allah aşkına ya.
Ben Osman'ım bak eğlenmem. Vallahi billahi eğlenmem. Ben senden nereye eğleneceksin?
Aga ben yani ben ne alakam olur ben anlamadım şimdi yani olayın benden ne şeyi var ben ne, ne anlattım sana?
Bu bak dinle. Bu çocuk dinle. Dinle Osman'ım bak. Bu çocuk oyuncağı değil bak. Vallahi billahi çocuk oyuncağı değil. Sen bana anlattıklarım ben de aynen sana soruyorum. Sen bana dediysin o hatta çay içtiğimiz yere dedim bana bunları.
Aga ben
Çarşıda.
Aga ben öyle bir şey demedim la demedim aklım ermiyor ben hatırlamıyorum öyle bir şey dedim sana.
Ya dedim bak ben hatırladım sen de bunları bana dedin. Senden çay içtiğimiz yere de giderim, gelirim. Oturduğumuz yerde hatta oturduğumuz yerde adım gibi eminim vallahi.
Bayram niye zorla dedim dedirtmeye çalışıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya.
Söylüyor.
Ya bu da yalan bak abi.
Bak, bak bir insan, bir insan bir kere söyler zaten. Ben sana böyle bir şey demedim. Ben de hiç Antalya'ya gitmedim diyor.
Abi gitti bana resmen söyledi diyorum ben gitti.
Peki gittiğini varsaysak dahi.
O çocuk o zaman gitti yalan söylüyor.
E gitti diyor adam diyor ki ben gitmedim diyor.
Bunun, bunun bir dakika. Bunun Mehmet Çetin'in kaybolmasıyla ne alakası var? Mehmet Çetin'in e, kadın kıyafetlerini giyip e, ondan sonra kaybolduktan sonra senin dediğin yerlerde dolaşmasıyla ne alakası var?
Ben mi anlatamıyorum?
Ne alakası var? Evet, anlatamıyorsun.
Bana Osman'a söyledikleri söylüyorsun.
Osman'ın dediklerinin doğru olduğunu var, varsayalım.
Antalya'ya gittiğinde söyledi bana.
Bak başka bir şey soruyorum sana. Laf kalabalığı yapma.
Yok yapmıyorum.
Ha, e, bu anlattığın Mehmet Çetin kaybolmadan önce yaşanmış bir olay.
Evet.
Bunun Mehmet Çetin'in kaybıyla ve daha sonra Mehmet Çetin'in senin söylediğin, herkese söylediğin <coughs> kadın kıyafetlerine girdiğiyle ne alakası var?
Evet.
Ne alakası var? Bu anlattığının nasıl bir bağlantısı var? Ben kuramadım.
Ya zaten bu adam karısını mı aldatıyor, mafyayla mı çalışıyor, kadın kılığında mı geziyor?
Ben
Hangisi bu Mehmet yani?
Her türlü iftira var.
ya iftira ben hala iftira diyorum. Ben iftira atmıyorum. Sadece ben bildiklerimi
Tam
Oğlum ne gibi bir
söylüyorum.
nasıl bir bağlantı kurdun diyor bak
alaka kurabiliyorsun Mehmet'in ya?
Ya
Farz,
Şevki Hocam.
anlatıyor.
Bayram, Bayram, soruma cevap ver.
farz ettik gitti.
Nasıl bir bağlantı kurdun diyor.
Soruma cevap ver. Nasıl bir bağlantı var bu demin anlattığım, bize söylediğinle?
Kadının işi kılığında mı?
Heh.
Hmm.
Bana kaybı.
Kaybı, kaybı, Mehmet'in kaybı ve kadın kılığıyla daha sonra gözükmesiyle.
Mehmet kaybı boyunca zaten benden konuşurdu.
Ne demek istediğini anlamadım.
Başka bir şey soruyorum.
Kadın
Sen bir hikaye anlattın.
Ama bu soru soru değil ne?
kadın kılığında.
Antalya'ya gitti dedin.
Bak bunu bana dün
Bu Antalya'ya kaybolmadan gidişiyle Kaybının ne alakası var?
Benim bir alakam yok. Bak Antalya'ya gittim benim.
Ya anlattıklarının ne alakası var Bayram?
Tamam. Bana anlat diyorsun. Kadın kılığı ben varıp da cinsiyeti nereden değiştirdim, nereden bileyim?
Osmanlı Antalya'ya gidişinin, Bayram Bey, Osmanlı Antalya'ya gidişinin Konyaaltı'da kız oldu demekle ne alakası var diyor.
Bayram uyduruyorsun.
Ve senin neden ablan arıyor bu çocuğu? Git böyle böyle anlat da Bayram kurtulsun diyor.
Ben
Bayram neden kurtuluyor? Ne yaptı da kurtuluyor? Nereden kurtulacak Bayram?
Kendi ailen öyle, öyle olduğu için onu öyle söylüyorum. Bak çocuğumu iftira atma, deli etme beni. Vallahi boğazın içine sen.
ben iftira atmam.
Tamam teyze.
Bana kardeşim dedi ki abi dedi.
Allah Allah.
Bana dedi ki kız kardeşim abi dedi bil,
Şurada yirmi beş gündür ben deli diyor.
bildiğin şeyler varsa aklına gelen şeyler varsa söyle dedi bana.
Ya tamam ama senin ama
Ben onu söylüyorum.
Allah'ım yarabbim.
ama bak bizim sorumuz o değil ki
Sen de iftira etmek mi aklına geldi?
Ben de kız kardeşim onu aradım aradım bilmiyorum.
Bayram. Bayram bak sen gayet akıllı bir adamsın. Kusura bakma bizi de boşuna uğraştırıyorsun. Yani seyirciye de boşuna zaman kaybettiriyorsun. Sen
Gel.
Aynen öyle.
gayet akıllı bir adamsın. Sen, senin ablan niye aradı bu Osman'ı? Ondan sonra git yalancı şahitlik yap dedi. Soru bu kardeşim.
Ben bunu kız kardeşime ara sorarım, sıkıntı değil. Yani, yani niçin aradı? Sadece bana dediğini söylüyorsun. Abi dedi aklında yani kim var kim yok onları bir düşün taşın ondan sonra bir şey dedi bana.
Şuna bak.
Ben de Osman dedim.
Tamam.
Osman bir gün ben hakikaten çay, çay içmeye gittiğimizde bana bunları dedi.
Bir akıl vermiş.
Bak yalan söylemiyorum. Osman'dan çay içtiğimiz yeri.
Bir dakika. Belki bekleyemez. Az evvel ismi geçen polis memuru Abdullah Bey telefon attığımızdaymış. Abdullah Bey günaydın.
Hanımefendi, alo.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun efendim.
Hanımefendi iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Şimdi Mehmet e, Çetin'in kayıp olduğu tarihlerde ben Van'da görevliydim sekiz sene.
Van'da görevliydiniz.
E, evet, e, e, Suna benim halam olur. Çocuğunu görsem zaten ben direkt halamı arar, kendim getiririm. Kendi görevim zaten. Bu Bayram Akçay'ın dedikleri herhangi bir e, art niyetli konuşuyor kendisi. Kendisini tanırım. Ben ona kendisine öyle bir şey söylemedim.
Evet. Hatta mı hala polis memuru arkadaşımız? Bir kere diyor ki ben o sırada Van'da görevliydim diyor. Abdullah Bey çok özür diliyorum. Reklamı şey yapamıyorum, e, ete, öteleyemiyorum. Evet Bayram Bey karşınızda. Ben Van'daydım diyor. Söyle ne zaman ne söylediğini işte.
Abdullah Aga.
Ha.
Efendim.
Aga sen bana o gün geçmişsin sen bana ne dedin aga? Bak doğruları söyle, bana yalan söylemeyin. Bana anlattığını söyle.
Müge, Müge Hanım ben bu sahtekarla görüşmek istemiyorum.
Al.
Buyurun, buyurun.
Müge Hanım ben şimdi Suna'yı da Alise'den benim yakın akrabam.
Hı hı.
Halam benim Suna.
Hı hı.
Ee, öyle bir şey olsa ilk önce ben Suna halama söylerim bu işleri.
Hayır, siz Mehmet'i Konya altında gördünüz mü?
Yok efendim, ben Van'daydım. Van'dan doğru izine gelemedim ben.
Aga.
Van'dan izne bile gelemediniz. Peki görseniz Mehmet'i şu anda da Van'da, Diyarbakır'da, İzmir'de, Antalya'da neyse. Yani siz Mehmet'i tanıyorsunuz, yanına gidersiniz diye düşünüyorum.
Doğrudur Müge Hanım, zaten benim halamım onu. Benim görevim icabı zaten ben gördüğümü almam lazım.
Evet, aranıyor.
<clears throat> Arandığı için ben senden bırakma ihtimalim yok. Alsam direkt halamın yanına getiririm. Öyle şey mi olur?
Adam polis. Diyor ki ben görevim icabı gidip almam lazım zaten onun diyor.
Evet.
Alacak, karakola götürecek.
Aga bak bana yalan söyleme. Bana dedikleri söyle sana.
Allah'ım
Sen niye
Allah'ım ya Rabbi ya.
ya Rabbi ya Resulallah ya.
işitiyorsunuz siz bana?
Allah'ım ya Rabbi ya.
İftira atıyorsunuz. Peki sen tamam buna...
Abi adam devletin, siz hala polis memurluğu yapıyor musunuz?
Peki ben sen neyin oluyorsun?
Doğrudur Müge Hanım, ben görevliyim.
E tamam, devletin polisi niye sana yalan söylesin kardeşim?
Ya abla yeminle söylüyorum bak bana bunu ben kendi kafamda uydurmuyorum. Uydurmam da zaten. Ya bana bak iftira atıyorlar. Öyle bir şey vallahi billahi yok ya.
Bayram Bey diyor ki ben Van'da görevliydim, ben izne bile gelemedim diyor.
Abla bana dedi bak. Bana dediklerini söylüyorsun. Bana dedi, bak bana dediklerini söylüyorsun. Ben kafamdan uyduran bir insan değilim. Ya ben çalışan bir insanım. Neden kafamdan uyduruyorum ben bunları ya? Suçum yok günahım yok. Bunlar niye uyduruyorum?
Peki bir şey söyleyeceğim Bayram Bey. Size mesela Abdullah Bey nasıl anlattı bunu? Antalya'ya gezmeye mi gitmiş? Gezmeye gittiğinde mi görmüş? Yani nasıl görmüş mesela?
Vallahi abla gezmem gitti ya öyle mi gitti bilmiyorum. Bana sadece dedi ki ben Antalya'ya gittim dedi.
Ha.
Mehmet'i orada gördüm dedi bana.
Ha.
Hatta bunu bana sordu. Mehmet'ten haber var mı dedi.
Ne sordu?
Ben de aga yok dedim.
Ha.
O dedi ki ben Antalya...
Hayır, niye sana madem gördüyse sana haber sorsun ki? Zaten görmüş, sana niye haber soruyor?
Ya abla bak yeminle söylüyorum bana bunu dedi bak. Vallahi üstünde Allah var.
Hayır, bir şey soruyorum sana. Lafın gidişatını. Uf. Şimdi sana Mehmet'i sorup niye sorsun? Zaten kendisi görmüş.
İşte kendisi görmüştü. Neden almamış? Benim kafamda kalan sattığım bu. Mehmet'i görüyorsun.
He.
E gelip de anasını babasını neden söylemiyorsun? Ben onu anlamıyorum şimdi.
Söylerdim diyor işte.
Abla bak bana iftira atıyorsunuz bak. Ben gerçekten Abdullah da ben de el değil. Halamın oğlu oluyor. El olsa tamam vallahi derim. El değil.
Ne?
Peki Bayram, gördüm dediği zaman Abdullah Bey, nerede gördün, nerede karşılaştın diye sordun mu?
Bana Antalya'da gördüm dedi. Antalya'da Konyaaltı dedi bana. Ben bunu kendi kafamda uydurmuyorum abi bak.
Tamam, Konya altında nasıl
E bu adam Van'da
Uydurmam.
görmüyor?
olduğunu bilmiyor musun sen? Abdullah Bey'in Van'da görev yaptığını bilmiyor musun?
Tamam izine gelip gidiyor. İzine gelip gidiyor.
Yani öyle bunu sordun mu?
Niye abi niye sordun?
Sen kendi kafana göre mi izlediyorsun?
Ben
Yoksa Abdullah Bey ben izinli olarak filan yerdeydim, orada gördün mü? Öyle bir cevap mı aldın?
bana kendisinin dediklerini söylüyorum. Ben kafamdan uyduruyorum bak. Ben tekrar tekrar söylüyorum.
Vallahi Abdullah Bey muhatap olmak istemiyorum diyorsunuz ama bence olun yani.
Ben uydurmuyorum. Uydurmam da.
Hani sizin böyle bir mevzunuz geçti mi yani?
Müge Hanım. Müge Hanım ben zaten bak sekiz sene ben Van'da görev yaptım. Ben bu şahısla anlatırsa gider halama veya Ali Bey'e anlatırım. Niye anlatayım ben kendisine? O kendisi tutarsız doğru düz köyde durmuyor ki kendisi.
Yani Abdullah Bey, siz gerçekten görmüşseniz ve böyle bir konuşma yapmışsanız bunu gizlemenize de gerek yok.
Yani bunun bir, bir suç durumu yok ki. Gördüğün şekliyle evet Bayram'a söyledim diyebilirsin. Onun için yani bir bu kadar sene emniyet görev, e, teşkilatında çalışmış bir polis memuru olarak Allah aşkına bu arkadaşa böyle bir konuşma aranızda geçti mi?
Bugün cuma, mübarek gün, doğruları söyle.
Abdullah bir dakika.
Ben doğruları söylüyorum. Avukat Bey, ben böyle bir şey kendisiyle muhatap olmadım ve görüşmedim.
Böyle bir konuşma geçmedi.
Hayır, geçmedi avukat bey.
Hadi buyur.
O çocuk o zaman bayrama bile gelemedi zaten.
Ulan Abdullah Ağa, sen bu hakikaten niye...
Ben doğru dürüst Müge Hanım.
Efendim.
Beni dinliyorsanız ben doğru dürüst bayrama falan gelemedim. İzinliydim. Vali Bey'in korumasıydım. Ben doğru dürüst gelmedim bile yani.
Ha bir şey söyleyeceğim. Devletin polis memuru niye yalan söylesin?
Yani
Hayır, onun ne gibi bir şey var ki bunda?
Hayır bir de bir de bunu söyle görmüşse, konuşmuşsa söylemenin bir suçu yok ki.
Ben valinin korumasıydım. Ben izne bile gelemedim.
Evet ben bu adamı böyle gördüm. Tanıdığım biri olduğu için de konuştum.
Ra Rahmi Bey, bunun niye suçu olsun?
Evet.
Zaten adamın kuzeni. E tamam, e niye yalan söylesin?
Gayet tabii.
Niye yalan
Yalan
Ya
söylesin?
söylemesine gerek yok.
abla bak bana dediğini söylüyorum. Ben de, bak yine söylüyorum abicim bak beni kızdınız.
Allah'ım ya Rabbim.
Bana dedikten sonra ben kafamdan uydurmam. Niye kafamdan uydurayım ben bunları ya?
Yani Bayram Bey sen uydurmazsın da Bayram Bey'in de hem yalan söylemesine hem söylemiş ise inkar etmesine gerek yok kardeşim.
Tamam da abi. Abi bak yemin ediyorum bugün cuma gün. Bugün cuma mübarek gün.
Allah'ım.
Eğer dinleyen gerçekten benim bir suçum günahım varsa tamam amenna derin çekişi derin ama yok.
Bayram Bey, peki bütün köy birleşti de sana karşı böyle bir komplo mu yapıyor?
Orasını bilemem ki abicim nereden bileyim ben?
Nasıl bilemezsin bak. Akıl var, mantık var.
Bak Abdullah Abdullah bak Abdullah Uz.
Bir dakika. Bir dakika. Akıl var, mantık var. Sen gerçekten böyle bir söylemi Abdullah Bey'den duymuş olsaydın buraya geldiğin ilk gün derdin ki ben bunu Abdullah'tan duydum. Abdullah bana böyle böyle söyledi. Sonra ben de bunu diğer insanlara söyledim diyebilirdin.
Şimdi abi
Ama sen düne kadar e, hiç ben hatırlamıyorum, kimden duydum, nasıl duydum
ama
Söylemedi dedi.
bilmiyorum dedi.
doğru bak doğru.
Herkes de bu söylemi senden duyduğu için bunu senden başkasının ortaya atmış olması şu anda mümkün gözükmüyor.
Ben de şunu söyleyeyim tamam ben sana bir şey diyeyim.
Şu anda mümkün değil. Sen gel doğruları söyle.
Ben sana şunu söylüyorum.
Hı.
Müge Hanım bana dün demişti ki hatırla dedi değil mi? Ben de dün buradan gittim.
Bu unutulacak bir şey değil Bayram.
Bak abi aradan on yedi geçmiş.
Bu unutulabilecek bir durum değil. Ben en yakın arkadaşım on senedir kayıp olacak. Onun böyle bir cinsiyet değiştirmesiyle ilgili ve kaybıyla ilgili bir söylem duyacağım. Bunu kimden duyduğumu da unutacağım.
Bu mümkün değil.
Ben bak on yıl dedim. Benim de ona göre bir sorun, benim de aile sorunlarım var. Ben hangi birine kafa yoruyorum?
Valla ne sorunun olursa olsun Bayram Bey, burada sen çok daha ciddi bir şeyle bana göre e, zan altında kalıyorsun. Neden? Çünkü bu söylediğin çelişkilerden dolayı.
Ben de diyorum ki
Ve dolayısıyla sen kalk gel bize gerçekleri anlat. Gerçekleri konuşalım. Ee, Mehmet nasıl kayboldu?
abi sen bana diyorsun.
Ne biliyorsun? Bunları anlat. Neden böyle şeyler söylemek zorunda kaldığını da o zaman anlayabiliriz.
Ben Mehmet'in niçin kayboldu gittiğini ben neden bilmeyeceğim? Şunu söylüyorum.
Peki Bayram Bey, peki Bayram Bey neden Abdullah Bey yalan söylüyor?
Abla bak yemin bak bana bu dedi.
Hayır hayır, Abdullah Bey'in bu konuda yalan söylemeye ne ihtiyacı var?
Bilmiyorum. Abla bak yeminle söylüyorum bak. Abdullah bana dediğini söylüyorum. Ben kafamdan uydurmam.
Tamam, ben de sana diyorum ki
Ya dur yerde ben niye kafamdan uydurayım?
Bayram Bey bak şimdi ona yalan söylüyor diyorsun. Şimdi Mehmet de demin el kaldırdı ona şey yaptı. Bak ona yalan söylüyor, buna yalan, Osman yalan söylüyor, Mehmet yalan söylüyor, babası yalan söylüyor, anası yalan söylüyor, herkes yalan söylüyor.
Tamam. Söylesin.
Bu adam devletin polisi. Bak diyor ki ben valinin korumasıydım diyor. Valinin herkes koruması olmaz. Demek ki bu da yani be, düzgün bir insan ki. Anlatabiliyor muyum? Yani koruma polisliği de başka bir şeydir.
Anlıyorum.
Yani düzgünlük derken yanlış anlaşılmasın.
Ya kendi camiası içerisinde ön plana çıkmış demek ki çalışmalarıyla da.
Ee, hayır yani ağzı da sıkı olacak, presentable olacak.
Tabii ki.
Yani başka başka şey var şimdi. Şimdi bu adam valinin yanında görev yapan adamın kendi kuzeniyle ilgili, kendi kuzenini kendi halası ararken niye yalan söylemekle ilgili ne gibi bir gerekçesi var? Bana onu söyle, ne düşünüyor, düşündürtüyor sana bu?
Ne biliyorum bana dediklerini söyledim. Ya, ya da bana şey diyor iftira atıyorsunuz. Ben diyorum ki bana
Sana iftira atan yok ki, bu konudaki iftira ne?
abla bak.
Sen diyorsun ki Antalya'da kız olmuş diyorsun annesine. Bana bunu kimse söylemiyor diyorsun. Söylemedi diyorsun. Şimdi geldin sabah, önce dedin ki Osman so yaymış bunu köye dedi.
Tamam. Osman.
Osman tutmadı, şimdi polis Abdullah dedin.
Tamam Osman da Osman da bana gittiğini söyledi. Antalya'ya gittiğini onu da söyledi. Abdullah Ağam da gördüğünü söyledi bana.
E, o Antalya'ya gitmesiyle ya Antalya'ya gitmesiyle diğer mevzunun ne alakası var?
Kaybolmadan önce bana anlat, anlatıyorum. Aklıma geleni soruyorum.
Bayram Bey, bu adam Antalya'ya gidip mafyaya mı karıştı?
Düşünüyorum.
Antalya'ya gidip kız mı oldu?
Mehmet kaybolmadan önce bu Osman'la beraber gidiyorlar zaten.
Ya gitsinler, istedikleri yere gitsinler, Allah Allah.
Tamam bana anlattığını söylüyorum.
E ben, ben her, her yıl gidiyorum Antalya'ya. Erkek mi olup geri dönüyorum? Sanki Antalya ne ki yani? Antalya zaten Isparta'nın yanı. Herkes Isparta'daki herkes bir Antalya'ya gider. Hepimiz gideriz. En, en gözde tatil yerimizde, yerlerimizden biri. Ne oluyor Antalya'ya gidince insanlar gidince oranın havasından suyundan cinsiyet mi değiştiriyorlar? Ne alakası var? Osman'la gitmişler. Üstelik mafyaya gitmişler. Ne oldu bu mafya? Şimdi bu, bu adam mafya mı oldu, kız mı oldu senin demen ne yani?
Ablacığım ben Osman dedikleri yine söyledim yine diyorum. Allah. Kaybolmadan önce.
Sabır ver Allah'ım ya Rabbim, yemin
Ya ben
Hakikaten Allah sabır versin hepimize birden ya.
ederim boğulacaksın ya.
Teyze siz dur, sakin olun.
of.
Ben teşekkür ediyorum Abdullah Bey, sağ olun. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.